Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve demir çelik fabrikalarımız ile devam edelim. Karabük Demir Çelik şirket tarafından sürekli sizlere iki bin yirmi üç yılından beri yatay kanalda olduğumuzu ve bu yatay kanalın görmüş olduğunuz gibi şirketimizin genel itibariyle sürekli olarak bu fiyat aralığından şirketin dönüp durduğunu, bu fiyatların dışına çıkamadıkça da bir şey beklememeniz gerektiğini maalesef ifade ediyoruz. Yani özetle yirmi bir yirmi ikiye al, otuz otuz bir ver. yirmi bir yirmi ikiye al, yirmi ikiden aldığın malı otuzdan ver. yirmi iki al, otuz ver. yirmi iki al, otuz ver. Kardemir D grubu maalesef bu şekilde al-sat odaklı bir tahtaya dönüşüp trade odaklı ilerlediğini hep sizlere anlatıyorum. Bu yüzden geçenlerde Ekim ayında, düzeltiyorum Eylül ayında bu noktaya gelmiş ve bu noktadan alın ve daha sonra yükselmiş. on üç Aralık itibariyle satın diye ifade etmiştik. Nedeni buydu, yani özel bunun dışında başka bir şey söz konusu değildi. Şirket yaklaşık olarak bir buçuk yıldan beri hep aynı şey yapıyor. yüzde kırk'a aldın aldın. Hemen kar alıp çıkacaksın. Çünkü düşüyor şirket. Burada da aldık sattık. Aldık sattık. Aldık sattık. Aldık ve yine satmamız gerektiğini ifade ettik. Ha, daha fazlası olmaz mı? Tabii ki olabilir. Yapsın. otuz bire açsın. Evet diyelim, değişim için ilk adım atıldı. otuz dört otuz beşe gidilsin, kırılsın. Tahta uzun vadeli trendsel yönünü açsın. Trend odaklı şirketten çıkıp trend şirketine dönüşsün. Al-sat'tan biz de durumu vazgeçirip trend, yani taşıma odaklı, alalım, taşıyalım, tutalım odaklı bir şirket görelim ki tamam mal taşıyalım. Ama böyle bir görüntü varken ben şimdi aldım iki bin yirmi üç yılında varsayıyorum ki. Aldık şimdi şirkete burada yirmi altı lira şirket. Üzerinden bir buçuk yıl geçti, bir buçuk iki yıl geçti, hala şirket yirmi beş lira.
Elde var sıfır. E, alsat yapmayacak yatırımcı ne yapacak peki? O yüzden böyle bir görüntü ortaya çıktığı için Kardemir'de maalesef bu görüntü de böyle devam ettikçe özel bir beklentimizin hala olmadığını vurguluyoruz. Bak kanal belli. Bu kanalın dışına çıkamıyor. Kırmızı kanalın o da hep tahtayı baskılıyor. İşte tekrar başladı yirmi altı beş yüze doğru geri çekilmeye. Altlarda yirmi altı beş yüzler var. yirmi altı beş yüz yirmi yediye doğru satışların zaten gelmesi muhtemel diye anlatmıştım. Geliyor o noktaya doğru. Burayı takip ediyoruz hep beraber. Buradan yine toparlamalar bekliyor olacağız. yirmi altı beş yüzden dönmesi lazım. Dönmezse sıkıntı büyük. Sıkıntı şu, trend patlayacak. iki yüz gün ortama kırılacak. Ben zaten hedefe gittim, aşamamıştım. Trend de patladım. Düşeceğim anlamı taşıyacak yirmi beşlere, yirmi dörtlere, tekrar yirmi bir yirmi iki aralığına doğru bir riskin ortaya çıkma potansiyelini konuşuyor olacağız Kardemir D grubunda bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.